Marketten bir şey alayım.
Hoş geldin Yusuf Kağan. Marketimden ne almak istersin? Ne, neler olduğunu söyleyeyim mi marketimde?
Evet.
Beyaz çikolatam var, hoşbeşim var, kekim var, kurabiyem var, bisküvilerim var, pizza krakerim var, cipslerim var, balık krakerim var. Gördüğün gibi ne kadar şey var değil mi?
Evet.
Bisküvim var, çekirdeğim var, çikolatam var.
Çok çok şey var.
Evet, çikolatalı süt tozum var. Ne almak istersin peki?
Kahve.
Tamam, kurabiye. Bakayım hemen fiyatına. Ee, altı lira. Almak ister misin?
Al işte.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Başka ne almak istersin?
Başka. Bu.
Tamam, bundan da almak istiyorsun. Bunun da fiyatına bakayım. Bunun da fiyatı bir lira.
Tamam.
Tamam, başka almak ister misin? Tamam, başka ne alacaksın?
Başka. Cips.
Cips mi almak istiyorsun?
Evet.
Tamam, fiyatına bakayım. Ee, bunun fiyatı dört lira.
Tamam.
Alacak mısın? Buyur.
Hayır hayır.
Tamam. Başka ne almak istersin?
Başka. Tamam.
Tamam, pizza kraker almak istiyorsun.
İki karakter.
iki lira. Alacak mısınız?
Adım.
Tamam. Tamam, buyurun. Başka ne almak istersiniz?
Başka. Kesinlikle.
Çekirdek mi almak istersiniz?
Evet.
Tamam, çekirdek. Çekirdek dokuz lira.
Tamam. Öyle.
Tamam. Buyurun. Galiba siz de tüm marketi alacaksınız Yusuf Kağan Bey.
Evet.
Tamam, başka ne almak istersiniz?
Ba ba başka bir şey almak istemem.
Tamam, başka bir şey almak istemiyor musunuz?
Evet.
Tamam. Toplam fiyatı söyleyeyim mi?
Evet. Şöyle.
Toplam yirmi iki lira borcunuz var markete.
Tamam.
Bir de T M almak ister misiniz onu da?
Ama evet.
Tamam, buyur. Parayı alabilir miyim? Tamam. Görüşürüz. İyi günler Yusuf Kağan Bey.
E, e, İngilizce.
İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Tamam bakalım bakalım.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.